662. Geleneksel Domaniç Yağlı Pehlivan Güreşleri ağalık ihalesini 150 bin TL ile açmışlardır. Sağ olsunlar, var olsunlar. Teşekkürler başkanım. Şafak Eczanelerinin sahibi Sayın Şafak Yıldız Korkmaz hanımefendiye soruyoruz.
178 bin.
100 TL dediler. Şafak Eczanelerinin sahibi Sayın Şafak Yıldız Korkmaz hanımefendiye soruyoruz.
220 bin.
220 bin TL dediler. Yıldız Korkmaz hanımefendiye soruyoruz.
Ben birkaç söz söyleyerek geri çekilmek istiyorum. Bizi böyle güzel ağırladığı için Ercan Tekdemir abimize teşekkür ederim. Gelecek yıl seçilen ağamız her kim olursa biz yine destek olmaya hazırız. Her şey için, emeği geçen her şeyi herkese teşekkür ederiz.
Evet, Şafak Yıldız Korkmaz ağalık ihalesinde iddialı olduğunuzu duyduk. Fakat şu anda çekiliyorsunuz. İnşallah önümüzdeki yıllarda ağalık ihalesinde sizleri yine görmek isteriz. Sizlere de nasip olur. Kendisine göstermiş olduğu ilgi alaka cesaretinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yarenler.